Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Özel Esencan Hastanesi Üroloji Kliniğinden Operatör Doktor Yücel Altay ben. 1. Prostat nedir? 2. İyi huylu prostat nedir? Ameliyatı nasıl yapılır? Toplumumuzda çoğu zaman prostat bir hastalık adı olarak belirtilse de aslında prostat vücudumuzdaki birçok organ gibi bir organ ismi. Bu tüm erkeklerde bulunan idrar torbasının altında idrar tutmamıza yardımcı olan, spermi besleyen, sperm besleyen salgılar salgılayan bir bez. Bu prostat organı 45-50 yaşından sonra erkeklerde büyüyüp idrar kanalına basıp idrarla ilgili şikayetlere sebep oluyor. Bunun iyi huylu büyümesine de biz iyi huylu prostat büyümesi diyoruz. Prostat kanserinin olmadığı, sadece iyi huylu büyümenin olduğu duruma iyi huylu prostat, benim prostat hiperplazisi yani iyi huylu prostat büyümesi diyoruz. İdrar yapamayan hastalarımız zamanla tamamen tıkanır, hiç idrarını yapamaz. Daha sonra bu idrarı yapamama durumu ileri evrelerde böbrek yetmezliğine kadar gidebilir. Geç kalınan durumlarda ameliyat etseniz dahi ameliyattan sonra idrar kaçırması özellikle en sık karşılaştığımız durum oluyor. Prostatı tamamen temizlememize rağmen, yolu tamamen açmamıza rağmen uzun süredir zor bir prostata karşı çalışan idrar torbasında fonksiyon bozukluklarına sebep olur bu durum. Hastalarımız ameliyat olmasına rağmen, ameliyattan sonra rahat idrar yapmasına rağmen bu sefer de idrar kaçırma ile ilgili ciddi problemler yaşayabilirler. Onun için prostatla ilgili, yani idrar yapma ile ilgili özellikle 45-50 yaşından sonra sıkıntısı olan hastalarımızın mutlaka tedavi için üroloji doktoruna başvurması gerekiyor. İyi huylu prostat büyümesinde şu an hala ülkemizde ve dünyada altın standart TUR dediğimiz kapalı yolla idrar yolundan girip prostatın kapalı bir şekilde kazınması tedavisidir. Bu ameliyatın avantajları nedir? Kapalı bir yöntemle ameliyat ediyor olmamız, hastanın erken taburcu olması, kanama riskinin az olması, ameliyattan sonra hastanın çok çabuk bir şekilde toparlanıp çok çabuk bir şekilde normal hayatına dönmesi en büyük avantajları. Çok büyük prostatlarda, yaklaşık 150-200 gramın üstündeki prostatlarda tabii ki açık cerrahinin yeri daha fazla. Ama özellikle 150 gramın altındaki prostatlarda, 100 gramın altındaki prostatlarda kapalı yolla prostat kazıma yani TUR dediğimiz tedavi hala altın standart.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.